But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Herkese merhabalar, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ukrayna'nın bir şehri olan Odessa'dayım ve Odessa Vlog başlıyor. Ee, aslında şu an bir kafede oturuyorum. Kafeyi de göstereceğim size. Çok güzel bir kafe. Fakat kafeye gelmeden önceki e, prosesi de çekmek isterdim. İşte havaalanı, sorgu bölümü vesaire. Ama hani o kısım o kadar karışık ve böyle hani o an stresli olduğunuz bir bölüm oluyor ki hani oradan başlatamadım videoyu maalesef. Buradan başlatmak durumunda kaldım. Ee, yanımda kuzenlerim var, bir de kardeşim var. Hep beraber böyle ailece bir yurt dışı gezisi yapalım dedik. Ve ta Ağustos ayında biz e, Ukrayna için bilet almaya karar verdik. Gidiş dönüş Ukrayna biletlerimi Pegasus'tan beş yüz altmış T L'ye aldım totalde. Evet, ucuza getirdik. Şu anda gerçekten hani böyle bir şey çok mümkün değil. Yani erken bilet alırsanız her zaman ucuza gelir arkadaşlar. Ee, şu an yanımda kuzenlerim ve kardeşim var. Onları da size göstereyim. Ondan sonra kafeyi göstereceğim. Zaten biz şu an bir kahve söyledik. Bir ayılma ihtiyacı duyuyorum şu anda. Sonra gezmeye başlayacağız. Evet, merhaba.
Heh.
Hoş geldiniz vloguma. Evet, ortamda bu şekilde ve kardeşim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen hoş geldin benim vloguma.
Ben yani <laughs>
<laughs> Beğendin mi buraları?
aynen. Şu an pek bir şey anlamadım yeni geldiğimiz için ama. <laughs>
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü havaalanından direkt Bolt tuttuk ve buraya geldik.
Aynen. Direkt çıktığımız gibi kafeye geldik. Kafenin ambiyansı gayet güzel.
Değil mi? Evet. Özellikle dış kısmı çok güzel.
Aynen. Aynen aynen.
Birazdan dışını çekeceğim size diye ama şu an iç kısmını da şöyle bir göstereyim.
Böyle bir iç kısmı işte.
Tatlı bir yer.
Aynen.
Evet, cappuccino'muz geldi. Bu cappuccino tam olarak elli grivna. elli grivna da şu anki Türk parasıyla yirmi beş T L yapıyor.
Tamam, siz çekin bana atarsınız.
Güzelmiş.
Ben uğraşmak istedim.
Bu arada geldiğimiz kafenin dışı da bu şekilde aşırı güzel ve tabii ki de Instagram'a manyak fotoğraflar atacağım. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Evet, kafeden çıktık ve şu anda Odessa'nın opera binasının oradayız. Fotoğraf çekilme yerleri arıyoruz. Evet. <laughs> Bu şekilde. Opera binasının yakındayız ve gerçekten çok güzel duruyor. Bir de akşam güneşi vurdu hafif buraya. Şimdi biz böyle sokakların iç kısımlarına doğru gitmeyi düşünüyoruz. Yani şu an çok ünlü bir caddedeyiz. İsmini okuyamıyorum ama Debirovisko öyle bir şey olması gerekiyor. Evet, orayı gezeceğiz. Caddelerde yürüyoruz. Gayet güzel burası. Aslında başta havaalanından gelirken çok eskimsi böyle şeyler vardı. Ee, sokaklar, caddeler falan vardı ama bu kısım çok güzel gerçekten. Şu an biraz etrafı keşfedeceğiz. Sonra e, yemek yemeye gideceğiz. Bakalım.
Niye burası?
Evet, hala bu sokaktayız ve bu sokak gerçekten çok güzel. Tabii şu an güneş battığı için biraz güneş vuruyor ama çok güzel süslemeler var. Bakın şurada da var hemen. Ger- gerçekten güzel duruyor. Evet, biz şu an sokakları geziyoruz. Ve biliyorsunuz bu dönemde şu an çok fazla Rusya, Ukrayna e, gerginlikleri falan var. Hani diyebilirsiniz bunların orada ne işi var diye ama gerçekten Ağustos ayında alınmış biletleri yakmak istemediğimiz için <laughs> e, şu an buradayız ama hani halkta çok fazla böyle bir gerginlik durmuyor. Herkes işinde gücünde devam ediyor çünkü gerçekten haklılar, yapılacak bir şey yok. Neyse, biz şu an sokakları falan e, böyle spontan geziyoruz ve şu anda e, Odessa pasajına gidiyoruz. Çok güzel böyle tarihi bir pasaj gibi duruyor. İşte hem orayı size göstereceğim hem tabii ki de biz orada fotoğraf çekeceğiz. Sonra da bir yerlere yemek yemeye oturacağız.
Bizi de çektin oynarken.
<laughs> Bayağı oynadın ya. <laughs>
Utandım. Utandım.
Pasajın girişinin oradayız. Şöyle binası falan bayağı şaşalı gözüküyor. Şimdi iç kısmına girelim. Evet, şu an içeri doğru da yürüyoruz ve gerçekten içi güzelmiş ha bu arada. Oo, çok iyi. İçine bayıldım yalnız. Bayağı güzel bir pasaj. Çok iyi. Yani gerçekten şu detaylar, heykeller, bayıldım ya. Tabii ilerleyeceğim birazdan ama fotoğraf çekildiğimiz için biz burada şu şekil. O yüzden henüz buradan ayrılamadım. Ama eğer ki Odessa'ya yolunuz düşerse kesinlikle bu pasaja uğramalısınız. Ay şu kafe çok güzel ya. Kızın nefreti hayata bence. Evet, güzel bir yılbaşı ağacı.
Olsun ama güzel işte. Size de bir şey beğendiremiyoruz ya. Harbiden bu tarafta öyleymiş. Bak şurası da güzel duruyor. Bak ama buranın yılbaşı ağacı çok güzel ha. Değil mi? Yalnız bu video. <laughs> Evet. Evet, şu an pasajın oradan çıktık. Fotoğraf falan da çekildik işte. Şimdi yemek yemek için yer arıyoruz. Saat beşe elli beş geçe Kiev'e otobüsümüz var. Yani Odessa aslında kısa bir vlog olacak. Çünkü asıl vloglar Kiev'den ve tabii ki yine Lviv'den gelecek. İşte şu an yemek yemek için bir restoran tarzı bir yer arıyoruz. Bulur bulmaz oraya gireceğiz. Bakalım hadi. Ay şu tramvay çok tatlıymış ya. Çok beğendim. Evet, içinde bir şeyler falan satılıyor ama benim maksadım video çekmek sadece. Evet, şu an tabii yılbaşı geçti ama hala yılbaşı süsleri duruyor ve tabii Christmas marketlerde duruyor hala. Bunları çok görmek istiyordum. Şu an beni biraz mutlu etti bu durum. <laughs> Evet, bu şekilde Christmas marketler hala açık. Christmas marketler bu şekilde ve biraz hava soğumaya başladı. Neyse biz şöyle bir içeri doğru yürüyelim. Ay çok sevindim. Şu an çok sevindim. Evet, şu anda bir tane restoranta girdik. Sonunda bayağı bir yarım saat falan dolandık restoran için. Ee, ne söylediniz derseniz traditional, hani böyle geleneksel bir şey söylemedik. Gnocchi söyledik. Böyle İtalyan yemeği benim çok sevdiğim bir şey. Ee, acelemiz var, o yüzden şu an onu yiyip buradan otobüs durağına gideceğiz. Evet, gördüğünüz bu kocaman tabaklarda gnocchiler geldi. Patatesleri büyük gelmiş bu sefer. Normalde küçük olurdu. Bakalım, umarım doyarız. Şu an tadına bakacağım. Evet, şu an gnocchi'min tadına bakıyorum. Üstünde mozzarella peyniri var. İçinde de mozzarella peyniri var. Ve İtalyanlara özgü küflü bir peynir varmış. Hmm. Güzel bence, hoş bir tadı var. Sadece biraz porsiyon küçük, tabak kocaman. Yani umarım doyabiliriz. Bu arada bu mekanın da dışı falan çok güzel. Mekanı da birazdan size göstereceğim. Biz açlıkla bir anda içeri girdik. Yemek yemeye geldiğimiz yerde şu tarz bir yer. Böyle çevresi falan çok güzel. Hani buradaki çalışanlar da bu arada çok kibar gerçekten. Alt kata doğru inerken de etrafı göstereyim ama çok tatlış bir yer gerçekten.
Evet, şu an yemek yediğimiz yerden çıkıyoruz. Size dışını falan da göstereceğim. Bir de şu an Bolt çağırdık. Bolt'la artık otobüs durağının oraya doğru gideceğiz. Ve burayı terk edeceğiz. Ama tabii mekanda size söyleyeceğim. Yemek yediğimiz yer burasıydı. Gerçekten bayağı güzel bir mekan. Bence burada güzel mekanlar keşfettiğimizi düşünüyorum bu arada. Totalde e, altmış T L ödedik gnocchi için. Evet, biraz küçüktü ama olsun, bir değişiklik olsun dedik. Evet arkadaşlar, az önce otobüs durağına geldik. Bu arada durakta bir suya on T L verdim. Hani şu an grivna ve T L arasında iki katı fark var. Yani eğer birebir olursa gerçekten artık Ukrayna'ya gelinmez. Çünkü Türkler için çok pahalı bir yer oluyor. Her neyse, Odessa vlogunun da sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.